Yüzümüzdeki kırışıklıkları ve ince çizgileri giderecek, yaşlanma karşıtı etkileri olan cilt aydınlatıcı, cildi beyazlatan ve lekelerin giderilmesine de yardımcı olacak mucize pirinç kremi tarifi hazırladım sizlere arkadaşlar. Bu kremi sadece pirinç kullanarak, iki yemek kaşığı pirinç kullanarak da yapabilirsiniz. Eğer hassas bir cilde sahipseniz bir yemek kaşığı pirinç, bir yemek kaşığı da yulaf ezmesi kullanarak bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Ben bugün hassas ciltlere özel olarak hazırlıyorum. Fakat cildiniz hassas değilse sadece pirinçten yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir yemek kaşığı pirinç ve bir yemek kaşığı yulaf ezmesini ısıya dayanıklı bir kabın içine bıraktım. Üzerine de iki su bardağı su ilave ettim. iki yüz mililitre su bardakları bu arada arkadaşlar. Güzelce karıştırdıktan sonra ocağın üstüne götürdüm. Küçük ocakta kaynatıyoruz arkadaşlar ve kaynamaya başladıktan sonra arada sürekli karıştırarak tamamen suyu çekilene kadar, pirinç ve yulaf ezmesi iyice pişene kadar ocakta bekletiyoruz. Gördüğünüz gibi olduğu zaman ben ocaktan aldım. Şöyle on dakika kadar soğumasını bekledim. Bu arada da karıştırdım soğuma aşamasında. iki yemek kaşığı süt ilave ediyorum. Süt soğuk süt bu arada arkadaşlar. Sütü de ilave ettikten sonra güzel bir şekilde karıştırıyorum. Doğrayıcı kullanacağım. Doğrayıcıdan geçirdikten sonra ince telli bir süzgeçten süzüyorum. Süzdükten sonra bir tatlı kaşığı ölçüsünde zeytinyağı ilave ediyorum. Burada zeytinyağı yerine badem yağı da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da Hindistan cevizi yağı ilave edeceğim zeytinyağının arkasından. Burada e, Hindistan cevizi yağını eriterek kullandım. Sonra çok güzel bir şekilde karıştırıyoruz ve kremimiz hazır hale geliyor. Pirinç kremini cildimize nasıl uyguluyoruz? Bu kremi akşam uyguluyoruz ve bir akşam uyguluyoruz, bir akşam uygulamıyoruz. Temiz cilde e, masaj yaparak kalın bir tabaka halinde sürüyoruz. Göz altlarına da uygulayabiliyoruz. Boynumuza da uygulayabiliriz. Ellerimize de uygulayabiliriz. Krem bir hafta buzdolabında bozulmuyor. Uyguladıktan sonra yirmi yirmi beş dakika kadar yüzümüzde bekletiyoruz. Ardından önce maskeyi ıslatıyoruz. Yine ovalayıp yüzümüzden çıkarıyoruz. Ve yüzümüzden çıkarttığımızda inanın sonuca inanamıyoruz. Bakın ben elimde on dakika kadar beklettim. on dakikada elimin rengi ne kadar açıldı. Alerjik cilde sahip olan arkadaşlarım öncesinde alerji testi yapıp sonra uygulamalılar. Eğer krem buzdolabında katı hale gelirse bir tatlı kaşığı kadar süt ilave edip tekrar kremsi bir kıvam almasını sağlayabilirsiniz. Tarif ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız olursa yorum bölümüne yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.